Ananı biz kaldıydık zaten. Ama su çok güzel. Ananı ananı.
Abi nereye gidiyorsun? Burada direkt yer var ya.
Sövme anama sövme.
Oğlum senin anana niye sövüyorum ben?
Biliyor musun abi onu? Abi.
Orada dur, tamam mı? Sırf var ya. <laughs> Muhabbet çıksın diye vurdum. Kusura bakma.
Abi şunu klip alır mısın? Allah için şunu klip alır mısın?
Klipte zaten.
Harbi mi? <laughs> Ben burada tutacağım.
Nasıl, su iyi mi? Kabile reisi gibi suyun içinde avlıyor.
Gelin gelin.
Da alayım ya bari, ne yapayım kılıf taktıktan sonra.
Oy.
Savaş bazen Birkaç kelime söylüyorsun sonra random atıyormuşsun gibime geliyor.
aldım çupra.
Abi ne alakası var ya?
Selamünaleyküm kardeşimle.
Aleykümselam, aleykümselam baba.
Kim la?
Selam.
Bir dakika, bir tanıdık geldi.
La la bana da tanıdık geliyor.
Lan Remzi.
Cumanız mübarek olsun.
Remzi sen misin?
La Remzi.
Vay s*** aşağını yediğim dayım ne ördün?
Lan öyle Remzi'm, nasılsın lan, neredesin?
çocuğum.
Tamam hadi görüşürüz.
Araç anahtarlarını ben bunları ne yapayım ya?
Bana da verdiler ya.
Beni burada bekleyin, geliyorum.
Tamam.
Bunları atayım yere. Emojiler var ha.
Vallahi de.
He ya.
Abi
Racon al ben oyna.
Geliyorum. Bir dakika.
Hatta benim parası gitti. Ya benim iki eldir param gidiyor ya.
Çekilmiş araçlara mı gitmem lazım la benim?
Çekilmiş evet abi, çekilmiş.
Çekilmiş.
Ben oraya gittim, bir tane elemandan istedim yolda, BMW ile geldi aldı beni oraya götürdü.
Benim altımda martı var.
Abi.
Ebesini.
Abi şu gemi acaba ne için orada ya?
O gemi değil Savaş. Hani yat
Ne abi? Doğru dedin abi.
Yatma abi.
yat yat.
Abi peki ben Kız Kulesi'nden yüzsem nasıl olur abi?
Yatma abi. Yatayım abi. Dur yatıyorum, dur bekle abi yat.
Öyle
Abi Kız Kulesi'nden yüzsem nasıl olur abi?
dene bakalım ben orada mıyım hadi.
Ben abi gidiyorum oraya bir bakayım sen orada.
İnşallah beni orada bulun da bir kafayı yersin amına. Delirdim diye dolan ortalıkta.
Abi hologrammış bu abi.
Gerçek olduğunu mu zannettin Savaş?
Bir de yoksun abi orada ya.
Yok tabii Savaş.
La Savaş. Savaş.
Ne oldu lan?
Bizim bu mahallede Elif abla vardı, hatırlar mısın?
He?
Elif abla.
Hangi ya?
Elif'i tanıdım tanıdım hatırladım.
Ha, o kız kulesine geliyormuş, Savaş'ı bekliyorum diyor. 5 dakikaya orada olsun diyor.
Gidiyorum tamam.
Ama bikinimle geliyorum diyor.
Ne bikini mi?
İşte bunları böyle uzaklaştıracağım, yapacak bir şey yok.
Savaş beni bekle la.
İkisine birden yaradı.
Sonunda. Arabayla gidecek kız kulesine. <laughs> Lan Savaş ya Savaş.
Arabayla nasıl gidecek?
Har salak. Salak. Ya.
Ha geldi senin birader.
Bak bak.
Abi kedi çıktı amına koyayım.
Savaş. Savaş senin kafanı kardeşim.
La Savaş, buldun mu Elif'i? Elif ablayı.
Vallahi gittim aldım onu, tam aldım derken geliyordum da bak araba nasıl duruyor. <laughs> Yalnız ya şekli kes ya.
Allah Allah.
Karizma duruyor ya.
Merhabalar gençler.
Merhaba merhaba kardeş.
Vallahi arabanın tekerine palet taktım abi, biliyor musun?
Duruyor.
Ondan duruyor böyle yani.
Evet.
Allah Allah, ne taktın?
Palet.
Bekle, polisi arıyorum. Ceza normalde onu takmak. Bekle.
Vallahi mı ya? Benim de ki araba yalan atmıştım. Ha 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 ha.
Bekle, arıyorum. Polis derdini anlat.
Vallahi benim değildir. <laughs> Vallahi git.
Polis derdini anlat.
Yok vallahi git sahibine kesin yani, sıkıntı yok. Plakası yazıyordur önünde yani.
20 gidiyorum.